Evet. Şimdi arkadaşlar size fil dişi macunu deneyini yapacağız. Malzemelerimizi hemen hızlıca sayalım. Hidrojen peroksitimiz var. 1 litrelik. Ondan sonra deterjanımız var arkadaşlar. Bu köpürüp fışkırmasını sağlayacak. Potasyum iyodürümüz var. Zaten bu iki malzeme kimyasal tepkimeye girecek. Bir de olaya renk katmak için gıda boyamız var. Şimdi mezürümüzün içerisine arkadaşlar biraz hidrojen peroksit dökeceğiz. Şu kovayı çek buradan Tuna. Bunu iyice arkaya çek.
Ha, bu muydu? Ben de patlayacak sandım.
Aynen kanka, onu patlatacağız.
Hiçbir şey anlamadım.
Yaklaşık.
O kimyasallar içinde kimyasallar bitene kadar.
Hocam gelin etrafından çekebiliyoruz mu?
Yaklaşık.
O kimyasallar içinde kimyasallar bitene kadar.